Abi sen ne yapıyorsun ya? Hı? Bana hesap ver. Sen ne yapıyorsun? Alt tarafı kızdan özür dileyecektin. Niye açılıyorsun kıza? Her şeyi anlatıyorsun. Bana bak, kuralları unutma. Zaten dördü de aynı. Neden? Çünkü pekiştir diye tek bir kural var. Ben ne yapıyorum ya? Yeni bir benlik yarattım. Kendi kendimi uyarıyorum. İyice kafayı yedim ya. Vücut kimyamı bozdu bu kız. Allah'ım sakinleş rahatla. Evet. <laughs> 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 kurcalama. Sağ o ne? Sağ mı yazmışım ya? Sıla falan yazacaktım herhalde. Hmm, çok anladım. Ay sana ne ya? Sen oraya maddeler yazmışsın ama o bir şeyin kısaltması. S harfiyle başlıyor. Bulacağım bak. Sabri. Sen yine Sabri ile buluşacaksın değil mi? Sen adam olmazsın demek. Oldu mu? İçin rahatladı mı? Sen kafayı mı yedin ya? Yo kafayı falan yemedim. Gayet sağlıklıyım ben. Hatta burada kafası çalışan tek kişi benim. Aha. Sen Sabri buluşacaksın yine. Benim de başımı yakacaksın. Ben önceden tedbirimi alıyorum. Sen neden her sıkıştığında sürekli eski meseleleri benim hatalarım bulup su yüzüne çıkartıyorsun acaba? Ayrıca daha yeni özür dilemiş birine göre fazla cesursun. Özür dilemek bir erdemdir. Ayrıca ben niye üste çıkmak isteyeyim ki? Yani onu bir anlasam. Anlaşılacak bir şey yok. Benim de sana anlayışlı davranacak halim yok. Git yap, ne yapıyorsan yap ya beni de rahatsız etme. Yatacağım tabii, ne yapacağım? Ne yaparsan yap ya, bana ne işte onu diyorum. Beni rahatsız etme de ne yaparsan yap. S-A-O. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Nereye kadar bu pembe rüyalar?